Günaydın. Bugün mahalleden değil dışarıdan sesleniyorum size. Çünkü bugün evde kalmadım. Ofiste kaldım. Ofiste kaldığımdan dolayı da şey yapamadım. O yürürkenki sabah günaydın'ı söyleyemedim. Şimdi yürüyüş alanımıza doğru gitmeye çalışıyorum. Hayat çok güzel bugün. Bilmem öyle şey değişik hissediyorum. <laughs> Güzel şeyler oluyor. Tatlıyım. Bu ara sigarasızlık vuruyor birazcık gerçi. O üzüyor. Hocam deliler gibi sigara istiyor. Hava karanlık. Daha gerçi aydınlanmaya başladı artık. Merhaba. Şöyle bakın. Bursa'nın dağcılık ekiplerinin toplandığı noktadayız şu anda. Hep beraber. Tabii farklı ekipler de var burada ama olsun.
Gel gel şu hanımefendinin yanına geçelim.
Evet, şu an hanımefendinin yanına geçelim.
Hanımefendi merhaba.
Merhaba Gülden Hanım.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız?
Kanalımıza hayırlı olsun.
Günaydınlar.
Nasılsınız?
İyi. Sizler nasılsınız?
Biz valla bugün başımıza neler gelecek diye bekliyoruz.
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Allah sonumuzu hayretsin.
Ay valla gökyüzü çok güzel, bulutlar çok güzel, kavak
Ama
Bir de sen varsın, bir de sen varsın.
ağaçları çok güzel.
tabii başımıza gelmeyecek hiçbir şey kalmama ihtimali çok yüksek diyorum.
Bayan Bela.
Benden ötürü
<laughs>
Bayan Bela.
bir göz var.
Yar sen belanın ta kendisisin. <laughs> Onur abi yok ya.
Kalamayız. Herkes dağları seviyor. Herkes dağlar.
Gönlüm dağlarda.
Bugün Uludağ'da Sarıalan'dan aşağı benim mahalleme, benim
Sarıalan'ın aşağı doğru. Senin mahallene, senin köyüne.
Ve benim mahalleme.
köyüme ineceğiz. Evet, bizim mahallemize iniyoruz. Yani az önce daha oradan geçtim. Ben varış noktasında bekleyeyim diye düşündüm hatta.
Bir de tersten yürü işte.
Bir de tersten yürüyeceğim. Maksem'e gideceğiz. Maksem'e iniş yolu da çok zevklidir. Ortalama bir on altı kilometre düz inişli bir parkurumuz olacak bugün. Bugün hem Wikiloc kullanıp hem video çekip hem de yağmur varsa telefonu kılıftan nasıl çıkartıp video çekeceğimi de bilmiyorum.
Vallahi Spigen kalitesinde bir kılıf aldık ama umarım bizi bugün
Hayırlısı bakalım. Üzmez.
üzmez.
Göreceğiz. Merakla bekliyoruz şu anda.
Reklamlarda dinledim.
Güzel şehrimiz Bursa. Lodos olduğu zaman hava çok güzel oluyor. Daha doğrusu görüntüsü güzel oluyor. Hava her zaman pis. Çok deli bir rüzgar var. Yürüyeyim şöyle de. Uludağ'a hoş geldiniz. Onur, sesin çok cızırtılı geliyor. Çok... Uludağ'a hoş geldik. Soğuk. Şu an hava bir derece falan galiba.
Merkez merkez, merkez merkez.
Merkez seviyorum merkez. Fena. Hakikaten fena bugün yani. Ekip hazırlanıyor. Herkes batonun çantasını su, su, şey yapıyor. Allah'tan soft gel var. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum.
Ama güzel, eğlenceli bir gün olacağı benziyor. Ben bugünü sevdim. Şu an Uludağ orman köşklerinin arasından ağacın ağacın sesinin güzelliğinden gidiyoruz. Sağ olun, siz nasılsınız?
Oo pardon biliyorum.
Hiç problem değil. Uludağ'da kışın böyle oluyor işte. Hele bir de bunu kamp yaparken görün, daha güzel oluyor. Hani ben bu sesle uyumayı seviyorum. Sesim ne kadar geliyor onu bilmiyorum. Ama geliyor. Onur biraz, ha tamam, sıkıntı yok. Ben mahalleme gelince çok mutlu oluyorum. Uludağ bizim evimiz. Benim mahallem. Yani evde nasıl rahat yürüyorsam burada da öyle yürüyerek yoluma devam ediyorum ve bunu çok seviyorum. Çabukça gidelim öne doğru. Soğuk. Gerçekten vurmuştu. Çok güzel parkura girdik. Karabelen parkuruna doğru gidiyoruz. Taşlardan atlaya atlaya gidiyoruz şu anda. Tor Kayaları adını verdiğimiz. Şeklini en sevdiğim.
Salim abi. Yağmur var, gitmeyelim.
Aa, telefonu bırakayım. Taşlardan indiriyoruz insanları şu an. Yeşillendik. Şimdi böyle gidiyoruz yavaş yavaş. Uludağ çok güzel bir yer. İnşallah yerleşeceğim daha. Kuzeye, güneye, herhangi bir yere olsun fark etmez. Ama Uludağ'a yerleşeceğim yani. İnsandan uzak. Deryaya yakın.
Kötü alışkanlığı borsa. Borsa.
Ben geleyim.
Yani
Bir öncüyü geçtim. Ne kadar kötü bir hareket yaptım şu an. Değil mi Öncü Bey?
Aynen efendim.
Bir öncüyü geçtim. Mahalle bizim olunca gidiliyor. <laughs> Ay. Güzel ormanların içinden tatlı tatlı gidiyoruz. Yola çıkıp duruyoruz zaten. <laughs> Sinir oldum. Eski dağ yoluna. Ya da köy yollarına. Daha doğrusu traktör yolları, yangın yolları falan filan. Her birinin arasından gidiyoruz geliyoruz. Oh. Uludağ çok güzel. Bir tanecik Uludağ'ım. Bakalım haftaya pazar belki tek günle geçeceğiz. Hep kampta geçiyorduk ya. Tek günlük trans yapacağız galiba. Öyle duruyor. Yani ona benziyor yapacağımız şey. Öyle dediler. Bakalım ne olacak göreceğiz. Onurcuğum sağ mı sol mu?
Karşıya devam.
Düz. Tamam. Karşıya buradan.
Vallahi bir yol yarma yarma.
Bugün yanımızda çok uslu bir kız var. Bakayım. Ne haber? Çok sakin. Ama bizle beraber gelecek muhtemelen herhalde.
Bu yol domuza bak.
Domuz yolu canım burası. Hayvan yolu direkt.
Ne yolu?
Hayvan yolu. Abi hayvanın açtığı yol doğru yoldur. <laughs> Öyle bir gerçek var.
Hayvanlar vallahi yolu biliyor ha.
He.
Hayvan bile yolu biliyor. Hayvan gibi şey yapıyor.
He vallah. Hayvan gibi şey yapıyorlar. Ay çok güzel orman değil mi? Gireceğimiz orman sanki iyi bir çocuk olursanız şirinleri bile görebilirsiniz adlı ormana benzettim bir anda girişini. Ve girdik. İyi bir çocuk olduk. Şirinleri görebilecek miyiz acaba?
Ne kadar şirin gidiyor.
Şirinler şirinler hepimizi yediler. Tiri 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 şirinler de şirin. Sağlam sola mı? Düz. Yok mu oğlum şirinler şirinler? Mavi mavi.
Ha böyle gömül gömül.
Oo su birikintisi falan var. Üf direkt hayvan bölgesi burası ha. Vallahi direkt yaban hayvan bölgesi burası.
Yalaha gelmişiz.
Vallahi yallah. Şu an verdik. Bence burası mola için harika bir yere. Evet.
on beş dakika çay kahve.
Direkt <laughs> hayvan dedim de köpek çıktı oradan bir ürktüm. Yalan olmasın şimdi. O kadar güzel bir kamp alanı ki. Demin böyle göstermiştim ama. Ya direkt yaban hayvan bölgesi. Su kenarı. Her yer zaten domuz çukurlarıyla dolu. Domuzlar buraya bolca geliyor. Anladığım kadarıyla. Hani her türlü hayvanın gelip ama şöyle şurada bir kamp yapmak isterim. Neden olmasın? Belki bir gün geliriz. Hiç belli olmaz. Tatlılar. Bugün ne yemek yiyorduk biz? İbrahim abi senden dinleyelim.
Menemen yiyoruz. Soğanlı olarak ben tercih ettim ama arkadaşlar pastırma ekledik, evet.
Bir de yanına pastırma da ekliyormuşuz.
Tereyağlı lavaşımız var.
Üf.
Tost ekmeğimiz var.
Üf.
İşte arada da işte Onur arkadaşımızın
Kızım.
iki litre çay getirdim.
şinitseli, şinitseli var.
Oo.
Tavuk grupları ve şinitzel vesaire onlarla
Tavuk grupları, evet. Aynen. Sonra da onun üzerine bir çay.
Sende ne var Hınzır? Bir dakika ya, kendi susuyor.
Bende bir şey yok. Ben tüpü getirdim. Tereyağını getirdim.
Paylaşımcıyız biz yani.
Biz hepimiz üleştik.
Aynen.
Bekar tek yaşıyorsun diye bizi vallahi.
Abi ben dedim ki dün akşam hani bir şey yiyeceksek, yapacaksak söyleyin. Ona göre sandviçimi hazırlayacağım.
Sonra da partilemeye gittin değil mi üçkağıtçı?
Geleceğim dedim. Ondan sonra <laughs> İbrahimler dedi ki bana menemen yapacağız.
Evet. Uy açenda.
O yüzden Serhat tüpü getir.
Soğanlı mı soğansız mı diye sordular.
Ben pastırmalı eki getirdim. Pastırmalı <laughs> yapacağız şimdi.
Ben hani soğanlı diye normalde bilirim. Soğansız ne o yani?
Her türlü yerim. Hiç affetmem.
Üf.
Aklınızda olsun. Normal menemene et bulyon veya tavuk bulyon atın, harika olur.
Çok güzel oluyor. Çok güzel. Hatta yumurtayı karıştırırken çok azıcık da süt
Harika olur.
Ha.
Eh, o da var.
koyacaksın ona.
Harika olur yani.
Evet. Yeme, yeme faslına bizim karnımız acık, karnımız acıkmaya <laughs> başlıyor yavaş yavaş.
Yani burada bir gurme olduk. <laughs>
Le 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 le.
Le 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 le. Evet, iki Miami'li kardeşim.
Son üç dakika.
İbrahim gelmedi o.
Olsun, onu arkadan ben şey yaparım ya. Arkadan
Şu an üstümüzde Uludağ yolu var. Normal arabayla gittiğimiz yolun kenarından. Ben bu yolu hiç yürümedim. Ve şu an şey oldu. Hani ya buradan nasıl yürürüz diye hep bir soru işareti vardı aklımda. Hiç de merak edip de gelmedim. Gelmek için bir amaç da sarf etmedim. Bundan dolayı şu an burada yürümek beni çok mutlu etti. Yapraklar, rüzgar, fırtına, her şey var. Her şey bu parkurda. Çok dramatize edeyim.
<laughs> Bugün çok eğleniyorum. İnşallah sonum hayır olur. Kısmet hayırlısı. Şu an Milli Park sınırlarından ayrılmaya ramak kalmış bir biçimde gidiyoruz. Erdoğan konuş. Yemyeşil bir ortama, sonbaharın yapraklarından yeşil çayırlara doğru adımımızı atıyoruz. Evet, bugünkü belgeselimizde Uludağ'ın güzellikleri içerisindeyiz. Gerçi Uludağ'da ben hep alpin bölgeyi gösterdim. Hep yukarılardaydım. Şu an Uludağ'dan aşağı doğru iniyorum. İşte ne kadar? bin yüz rakım maksimum. bin yüz rakımdan. Heykel ne kadardır ki? üç yüz rakım olsun hadi. iki yüz rakım olsun. Yani. İşte oraya doğru iniş yapıyoruz şu anda. Çocuğumuz var. Vermem.
Ne yapıyorsun be ya?
İyi, sen ne yapıyorsun? Şu an Milli Park'ın dibisine geldik. Bundan sonra sınırdan çıkıyoruz. Hava kokuyor. Rüzgar geldi. Kalınlaştırma durumunda kaldık. İnsanlar da gelmeye başladı. Soldan soldan artık inişe başlıyoruz. Evet, az önce dilime taktıkları şarkıyla burada hayatıma devam etmek istiyorum. Hayat sevince güzel, sevince tatlı güzel, bir kuşu kelebeği, yeter ki sevmeyi bil. Evet, az önce bu güzel Türk Yeşilçam <laughs> filmimizin eklentisini kafama yazdılar. Muhtemelen ben dönüşe kadar hayat sevince güzel diye devam edeceğim. Çünkü neden? Ben manyağım. <laughs> Yol boyu komple ağaçlar devrilmiş. Muhtemelen kardan dolayı böyle acık Survivor yapa yapa yolumuza devam ediyoruz. Kaç tane? Beş tane falan ağacın altından geçtik sanırım. Üstünden altından. Şeyden şimdi bir tane daha var. Orana doğru gidiyorum. Bunun üzerinden geçiyormuşuz. Uçurum kenarlarından. Çok şey dik bir vadinin yanından geçiyoruz şu an. Vadilendik. Karnım acıktı. Şu köye varalım da yemek yiyelim artık. Vallahi acıktım.
Sabah kahvaltı yapmayı da unuttum. Minik bir sıkıntı var öyle. Hav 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 diyoruz yürüyüş liderimize. O da bize melül melül bakıyor.
Köpek.
Gel çuku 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 çuku.
Uzun köpek.
Ne yapıyorsun lan sen? Ah.
Ne haber be?
Ah.
Haftaya otuza gel.
Haftaya işte şey <laughs> yürüyüşte kimse yokmuş.
Bulurlar be şimdi.
Kimse yokmuş. Nasıl yapacağız?
Valla. Aa,
yüzde elli gelemiyor şu an. Daha ben yeni trans yaptım ya.
sen ne yapacaksın lan?
Yaparız.
Şiddet mi uygulayacağım?
Ben kış transı bekliyorum şimdi. Karda.
İşte ben de yapacağım. İzin verirse bana.
Çok istiyorum. İnşallah.
Var pazarı.
Ne olur. Şimdi hedefimiz Süleymaniye köyü. Köyde muhtemelen bir çay gömeceğiz. Köyden sonra da zaten altı kilometre falan bir şey kalıyor. Çok öğle yemeği yenir bu arada işte köyden sonra. Yemeğimizi yapalım. Gömelim. Gömdükten sonra bir rehavet çeker şöyle bir, bir saat falan otururuz muhtemelen. Hava izin verdiği kadar. Ondan sonra da zaten parkurda dört gibi mi artık? Kaç gibi ise erkenden bitiririz gibi görünüyor. O ana beyaz bıyık çıktı. <laughs> Beyazlarım çıkıyor. Yaşlandım. Neyse.
Bundan sonra nikah kıymaktan
Miami'li kardeşim yine güzel bir türkü çığırıyor. Çığırır mısın kardeşim?
Ay çok heyecanlandım.
<laughs>
<laughs> Kafa kafa heyecanlandım.
Heyecan yaptı aman aman.
altın kızma mülayim,
Bir arkadan geldi.
seni haktan dilerim.
Yalnız çok güzel evler var ha. Çok güzel evler var lan. Bir tane ev alalım şurada. Bizi burada kovmazlar.
Oğlum ağzı
İşte tamam kovmazlar. Bize güzel arabalarla geliriz buraya.
bu nasıl bir köy? Şu arabayı göster Allah aşkına, böyle köy mü olur?
Bu köy çok zengin. <laughs> Mazda var. Bak ama öyle Mazda değil. Böyle Allah. Ürktüm. Ama böyle Mazda var.
Namaz da var.
Namazda, huzur namazda. Namazda. Köyün köpekleri birazcık manyak. Çoğu sevdiriyor.
Biraz zengin köpekler. Hepsi çok avlıyor.
Çok avlıyorlar. Fazla zenginler.
Mekandaki zengin çocukları gibi.
Mekanın sahibi geri geldi. Tıtıs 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 yapıyorlar. Artık yemek yiyelim. Karnım acıktı.
Hadi biz gittik.
Bursa'nın lodosu çok pis. Hakikaten pis. Bu akşamın sarı uyarı vermişler hatta. Bakalım arabaları nereye koyacağız? Merakla bekliyorsun.
Gömdük. Şimdi yavaş yavaş artık inişe doğru geçtik. Yani zaten hep indik de şey olarak iniş artık. Son beş kilometremiz kaldı şehre. Şehre doğru beş kilometre içerisinde tamamlayıp meskene gel varacağız. Ondan sonra da artık evlere dağılacağız. Servislerimize bineceğiz. Öyle öyle. Güzel parkur oldu. Fazla lodos var. O birazcık korkutuyor insanı. Yani şehir ne durumda onu bilmiyoruz. Daha böyleyse şehir daha beter esiyordur. Hayırlısı artık. Göreceğiz ne olacak ne edecek. Güzel rakım indik. Herhalde bir yüz iki yüz rakım falan indik. iki yüz rakıma yakın. Dik iniş yaptık şimdi. Yaprakların arasında kaya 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 kaya. Bir kere kaydım. Kayanlar bolca. Şimdi duruyoruz. Şu an sonbahar yapraklarıyla fotoğraf çekenler var. Yaprakları havalara uçuruyorlar. Bakın aha da böyle. İnsanlar eğleniyor. Yapraklara yatmak da güzel oluyor.
Tamam abi, yapıyoruz.
Hehehe. Tamam şu an yatıyoruz ama şöyle bir problem var değil mi Perihan Hanım? Tekrar dikinmeye, vadiyi yarmaya devam edeceğiz. O zor. Zor geliyor şu an. Keşke hep böyle yatsak. Hatta şuraya, hatta şuraya çadır kursak da gelmesem şehre. Vallahi ben de.
Çok pis yere sokuyormuşsun.
Çok tatlıydı. Baton çıkartmak durumunda kaldım. O kadar inişler yaptık. Dik, dikindik yani. Şimdi galiba yangın yoluna doğru şey yapıyoruz. Varıyoruz. Her yer diken. Her yer böğürtleyen dikeni. Dikmişler. O
Ayağına takıldı onun. Sen de geliyor.
kendiliğinden yuvarlanan bir taş. İniş bitti. Bundan sonra işte dört kilometre kaldı sanırım. dört kilometre sonra artık Maksem Meydan'da olacağız. İşte dört, dört buçuk maksimum. Ondan sonra işimiz bitiyor. Sonra bir kahve içilir. Oradan da artık işe doğru gidilir. Yapacak bir şey yok. Şehrimizin vadiden görünüşü. Güzel şehir de işte içi kötü. <laughs>
Bursa ayaklarımızın altında.
Evet.
Var ya ne diyor o?
Seni yeneceğim Bursa. Sen mi büyüksün, ben mi büyüksün?
Buz devrindeki var ya.
Yürüyüşümüz bitti.
Güzeldi, zevkliydi. Sonu benim için çok güzel olmadı ama sevemedim. Böyle bir iki tane hastalık haberi aldım. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.